Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl UFL yüklenir onu size göstereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk videom. Evet, videomuza geçelim arkadaşlar. İlk önce size bu UFL'yi göstereyim. Şöyle UFL arkadaşlar. Şöyle ekranı nasıl kısacağım. Sesim gelmeyebilir çünkü arkadaşlar oyun oynarken hoparlörü kapatıyorum. Öyle. Bu arada arkadan sesler gelebilir arkadaşlar. Bunun için çok özür dilerim. Videomuz gittikçe çok kaliteli olacak. Arkadaşlar şurada basıyorsunuz da şöyle maddesi arasına açıyor arkadaşlar. Kariyerli modda arkadaşlar, size de göstereyim. Üniversitede çok hatırlamıyorum ama böyle şey böyle zor modlar var da. Yani ben işte ilgili çok bilmediğim için arkadaşlar. Bir de yerlerde olması lazım. Çalış galiba. Bu galiba. Evet, çok ya. İngilizce kesinlikle. Evet arkadaşlar, harika sizler zaten. Böyle. Bu arada size bir tane maç yapacağız. Evet, arkadaşlar kadar. Bakıyorum arkadaşlar, sesim gelmiyor bilmiyorum. Biraz oyuncu sesini çok ses var. Kadrolar falan. Abi nerede geçiyoruz buraya? Hadi. Bakın. Nerede? Şu galiba. Şurası sesi direkt kıs arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar şu an bu böyle dolabilir arkadaşlar. Normalde kaliteli falan çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. UFL gibi şey nasıl indirir onu size göstereceğim. Şöyle bir gol atayım size. Allah kahretsin. İşte böyle arkadaşlar oyun. İşte bakın aynısı.
Arkadaşlar bu uygulama için arkadaşlar size şey de lazım. Şimdi buradan çıkalım. Bunun için size arkadaşlar bu linki indirmek için size Telegram lazım arkadaşlar. Onun için onu altına koyacağım. Ben de şimdi Telegram olmadığı için arkadaşlar. Şöyle koyayım, Telegram olmadığı için ben şimdi nasıl yapacağım çok bilmiyorum ama Chrome'dan geçmişime bakacağım. Bu APK diyor da bunu geçelim. Ne lan? Maalesef onu mu artmışım? Neyse çıkalım. Bu kayıt olduğu için çok dolu arkadaşlar telefon. Siz izleyince dolmayacak tabii ki de. Ama ben niye yine açıyorum ki, dur. İlk önce geçmişimden bakmak istiyorum. Portugal şanslar. Bunlar değil ki. Ne kadar şey artmışız lan. Şöyle Minecraft'ır. Ha şurada. Ha şu. Ya bu UFL. İşte arkadaşlar şunu yüklüyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz. Ben aşağıda size linki koyacağım. Bunu buldum valla. Linki buldum. Aşağı size linki bırakacağım arkadaşlar. Ondan sonra direkt sonra arkadaşlar buradan çıkın. Yine geçmişe gidin. Ben gireceğim, siz değil. Şöyle yine aşağılara iniyoruz. Bayağı indik. Evet, şurada bir yerlerde olması lazım. Sonra arkadaşlar şunu indirmeniz lazım. Opta da filan bla bla. Yani bu bazı yani uzun sürecek arkadaşlar yüklenmesi. Sonra işte bunlar inecek. Ben size direkt anlatacağım arkadaşlar. Video az kalitesi olacak tabii ki. İşte bunu yüklüyorsunuz. Yine ikisini aynı anda yüklüyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar siz ya bu video yapımı da yine videosunun altına linki koyacağım arkadaşlar. İşte birisi yüklendikten sonra bir tane şu uygulamayı yükleyeceksiniz. Şu uygulama zaten en önemli uygulama arkadaşlar.
Hemen şu zar var. Şu arkadaşlar, şunu yükleyeceksiniz. Şu uygulamayı yükleyeceksiniz. Şimdi bu uygulamayı yükledikten sonra buradan download'a basıyorsunuz. Buradan download'a basıyorsunuz arkadaşlar. Bu download'a bastıktan sonra o FIFA 16, yani işte FIFA UFL 16, yani FIFA 16 diye gözükecek. Onu buraya çıkartıyorsunuz. Buraya çıkarttıktan sonra size orada şifre isteyecek. Şifreyi ben yine açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Ay işte neydi? Yedikten sonra orada op, yani op data işte İngiliz falan yazacak arkadaşlar. O yeri buraya çıkartıyorsunuz. Buraya çıkarttıktan sonra orada data yazacak. Datanın üstüne basın. Kese bakın, kese basın. Ondan sonra Android'e basın. Android'de o data bölümü olacak. OBB işte OBB tıkladıktan sonra oraya bir tane sağ alt köşede bir tane not defteri, oraya basın arkadaşlar. O oraya çıkaracak, yine uzun sürecek tabii ki yüklenmesi. Ondan sonra yine aynısı. Yine download'a giriyorsunuz, orada OBB yazıyor. Yine aynı şekilde OBB üstüne basın. Kese basın. Kestikten sonra yine orada Android yazacak yine. Android, iOS fark etmiyor. Android basın. Orada yine OBB seçeneği olacak. OBB seçeneğinin üstüne tıklayın. Yine aynısı sağ altta bir tane not defteri gibi bir şey olacak. Yani yeşil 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 yuvarlak gibi bir şey. Oraya yine basın, sonra size neydi? İşte, ya, neyse işte oraya yine aynısı uzun sürecek arkadaşlar. Yükledikten sonra yani şu UFL 16, FIFA 16'yı indirmiştiniz ya, buraya çıkartmıştınız ya. O çıkarttı işte, çıkarttınız onu. Ondan işte şu UFL var ya arkadaşlar. Onu indir diyorsunuz. Ama indirdikten sonra zaten uygulama zaten hazır oluyor. Videomuz bu kadardı. Video çok kalitesiz oldu arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Videomuz bu kadardı. Linkleri aşağı koyacağım bu arada. Hiç unutmayacağım onu. Videomuz bu kadardı. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Yorumlar açık olursa yorum atın. Yani yapamadığınız yerleri işte sorun arkadaşlar. Like atın. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.